Arkadaşlar iyi değil mi? Bu kamera açıldıysa ne vardır? Saklambaç. Şimdi anlatayım videoyu. Saklambaç oynuyoruz. Bu oyun 4 kişi vardır. Şimdi saklambaça geçiyoruz. Ben istediğim zaman böyle. Durdum. Saklambaç varsa bir bildiğimiz verdik gittiğimiz. Merhaba. Gitti. Dolar. Tabii olur.
Oğlum şu an çok kötü lan.
Hı.
Bizi görmedi ama.
Hakikaten bizi gör. Bak aslında şu kasayı saklanabilirdik de. Neyse.
O kasa bizim kasa mı lan?
Ben de bilmiyorum. Aslında saklanabilirdik de.
Gel buradan gidelim. Gel diğer taraftan gidelim.
Biz bence yola devam edelim. Ne dışarı gidiyor. Arkadan gelse var ya. Korkarım. <laughs> Korkarım oğlum, korkarım. He, senin işte ne oluyor? YouTube'u hesabın ikili mi olacak, tek mi? Niye? İki tane. Ben YouTube kanalım iki tane var zaten. Yo, bir tane var değil mi benim YouTube kanalım? Evet. Ha, bir tane var. Ben diğerini sildim. Şimdi Elif gelmez değil mi?